Osmanlıca belge okumalarında arkadaşlar gördüğünüz üzere bozuk rikayla yazılmış bir metin okuyacağız. Hızlıca okup bitirelim. YouTube'da Zafer Şık kanalında Osmanlıca belge okumalarında arkadaşlar bugün de nasipse bu kısa mektubu okumaya çalışalım. Mektup oldukça tahriş olmuş, tahrip olmuş. Şurada yukarıda Samsun yazıyor. 5 5 sene 37 arkadaşlar. Yani muhtemelen 1337'yi kastediyor Rumi olarak. Aziz Raşid Efendi. Evet, biraz karışık, bozuk bir imla. Şurası Aziz, Azizim, özür diliyorum. Azizim, Raşid, şurası da Efendi. Biraderinizden, evet, biraderinizden vasıtamla gönderilen mektubu bugünkü posta ile gönderiyorum. Evet, bugünkü posta ile gönderiyorum. Evet, dikkat edelim. Gönderiyorum. Leffinde, yani ekinde, leffinde bir de fotoğraf mevcuttur. Siz de mektup, evet, gönderdiğiniz mektup gönderdiğiniz zaman benim vasıtamla gönderirseniz, siz de mektup gönderdiğiniz zaman benim vasıtamla gönderirseniz mahalline daha çabuk vasıl, evet, daha çabuk vasıl dedik. Vasıl olur. Mektup ve fotoğrafı aldığınızı, evet, mektup ve fotoğrafı aldığınızı gerek biraderinize ve gerekse bana nasıl yazılmış görüyorsunuz, bana bildirirseniz memnun olurum azizim. Arkadaşlar Tabii yeni başlayan arkadaşlarımız için bu tür belgeleri okumak elbette zor olabilir, sıkıntılı olabilir. Burada tabii çokça metin okumaları gerekiyor. Bunda bir de gözlerin aşina olması gerekiyor. Yani eksik olan harfleri artık sizin birikiminizle, bilgi birikiminizle ne yapmanız lazım? Onu tamamlamanız gerekiyor. Tabii bunun için hem o zamanki dile hem de gözlerinizin ilgili kelimelere çokça aşina olması gerekiyor. Bunun için çokça bakmanız lazım metinlere. Hatta okumazsanız bile bu tür metinlere önünüz açık durursa artık fotoğrafi olarak beyninize yerleşir. Şurada ne yazıyor? Samsun Sansür Heyeti Reisi, Samsun Sansür Heyeti Reisi. Şurada binbaşı var ve şurada da imzada Mehmet Zeki yazıyor. Evet, bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. YouTube Zafer Şık kanalında bir dersimizin daha sonuna geldik. Birkaç derstir mektup okuyoruz. İnşallah istifade ediyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.